Bilgi Ağı kanalından herkese merhabalar. Son dakika aile destek ödemeleri hakkında sizinle biraz konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ödemelerin 29'unda yatmasını bekliyorduk hepimiz. Lakin yeni bir açıklama geldi. Bu açıklamayı sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle videonun detaylarına geçmeden önce gelen yorumlar üzerinden biraz sizinle konuşmak istiyorum. Bu kadar panik olmayın lütfen arkadaşlar. Hepinizi anlıyorum. Hepiniz bu yardımı bekliyorsunuz ve bunun için bir an önce hesaplarınıza gelmesini bekliyorsunuz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ben herhangi bir vakıfta çalışmıyorum ve bu yardımları ben vermiyorum ne yazık ki. Eğer gerçekten benim elimde olsaydı herkese en kısa sürede iletilmesini isterdim. Çünkü insanların zor durumda olduğunun da farkındayım. Şimdi detaylara geçelim. Detaylar şu şekilde bakın. Bakanımız Derya Yanık, Türkiye Aile Destek Programı'nda bugüne kadar 427.9 milyon TL ödeme gerçekleştirdik diye bir açıklama yaptı bir saat önce Twitter adresinden. Şu an Aile Destek Programı hakkında bilgi alabileceğiniz Aile Destek uygulamasının üzerinden sizlere bu bilgileri aktarıyorum. Hepsi resmi açıklamalardır ve kanalımızda yorumlarda bahsedilen, resmi olmayan, sağdan soldan uydurulan yorumlara itibar etmeyin lütfen. Kendiniz de resmi kaynaklara göz atarak, resmi kanalları izleyerek bu tarz bilgilere erişebilirsiniz. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, Türkiye Aile Destek Programı'nda ilk etapta başvurusu onaylanan yaklaşık 831 bin haneye toplamda 428 milyon TL diyelim düz hesap ödeme gerçekleştirdiklerini duyurdu. Burada bakın açıklamalar şu şekilde. Ben kısaca özet geçeyim. Hepsini tek tek okumayayım sizlere. Bu programa başvuru yapmak arkadaşlar E-Devlet üzerinden oluyordu ve Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakıfları aracılığıyla da yapabiliyordunuz. Ve yeni başvuruların da sürdüğünü hatırlattı Bakanımız Derya Yanık. Halen başvuru yapabiliyorsunuz yani. Türkiye Aile Destek Programı'nda bugüne kadar 4 milyon başvuru yapıldı ve bu kapsamda 1.6 milyon haneye Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla hak sahipliği verildi. İlk aşamada başvurusu onaylanan yaklaşık 831 bin haneye toplamda 428 milyon TL'ye yakın bir ödeme gerçekleştirildi. Geriye kalan hanelere ise ödemelerimizi önümüzdeki süreçte yapacağız. Burası bizim için çok önemli. Bakın açıklama bu şekilde. Geriye kalan hanelerimize ise ödemelerimizi önümüzdeki süreçte yapacağız diye bir açıklama mevcut. Böylece hak sahipliği kararı verilen toplamda 1.6 milyon haneye ödemelerimizi gerçekleştirmiş olacağız diye de bir açıklama mevcut. Türkiye Aile Destek Programımıza gelen başvuruları ivedi bir şekilde inceleyeceğiz ve vatandaşlarımızdan bu desteğimizden istifade etmesini sağlayacağız dedi.
Şimdi arkadaşlar açıklama bu şekilde. Biliyorsunuz ki resmi açıklamalarda bu yardımın detaylarında ödemelerin aydan aya yapacağı belirtilmişti. Geçen ay 29 Temmuz'da bu ödemeler yapıldı. Çünkü hafta sonuna denk geliyordu. O iki gün cumartesi pazara geliyordu 30-31 Temmuz aralığı. Belki bu ödeme ayın sonunda yapılacaktı. Yani hafta sonuna denk geldiği için 29'unda 2 gün erken yatmış olabilir. Ben bunu daha önceki videolarımda da zaten sizlere belirtmiştim. 1-2 gün oynayabilir demiştim. Resmi tatiller olabilir demiştim. Ayın başına kadar bekleyin demiştim. Fakat videoları dikkatlice izlemediğiniz için bir takım gerçeklikten uzak yorumlar yapıyorsunuz. Bunları da görüyorum. Lütfen insanları da yanlış yönlendirmeyin. Çünkü engelli olan arkadaşlarımız var. Dışarıya çıkıp PTT'ye gidip bunu sorgulatıyorlar. Ve haliyle bu sıcakta o insanları da yormuş oluyorsunuz. Bana gelen yorumlar doğrultusunda söylüyorum bunu. 31 Temmuz'da bugün yatmadıysa 31 Temmuz'da yatabilir. Çünkü yarın 30 Ağustos Zafer Bayramı, biliyorsunuz ki tatil arkadaşlar. Bugün yatırılmasını bekliyorduk hepimiz. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki aydan aya yapılıyor. Yani 29'unda yattıysa bir daha 29'unda yatması beklenir. Fakat 1-2 gün oynayacağını belirttiğimi söylemiştim sizlere. Ama vakıf başka bir açıklama yaparsa da bu da benim suçum değil. Çünkü ben bu süreci yönetmiyorum. Ben size bilgileri doğru bir şekilde, en hızlı bir şekilde iletiyorum. Ve geçmiş tecrübelerimizden kaynaklanan şeylerle birlikte harmanlayıp sizlere sunuyorum. Fakat siz de bundan ötürü bazı arkadaşlarımız sadece beni suçluyorlar. Yani diyorlar ki hani bugün yatacaktı, saat 12'yi geçmiş, 12'yi geçtikten sonra 29 Ağustos'a girdik diye 10 dakika geçti, neden yatmadı? Ya da sabah 4.30'da yorum yapıyorlar. Sabah 5'te görüyorum bunları, niye hala yatmadı? Arkadaşlar farkındayım, ihtiyacımız var, hepimizin ihtiyacı var ama sabırlı olun. Panik havası yaratıp da insanları bu şekilde siz de manipüle ederek onları mağdur etmeyin diyerek bunu belirtmek istiyorum. Şimdi kısa ve öz, ben kendi fikrimi söylüyorum size burada, resmi açıklama değil. Yani yarın, bugün yatırılması bekleniyordu, evet. Yarın zaten yatmaz çünkü 30 Ağustos resmi tatil. 31 Ağustos'ta ya da 1 Eylül'de yatırılmasını ben beklerim. Çünkü resmi açıklamalar gereği bunun yapılması bekleniyor arkadaşlar. Bu süreç uzarsa bilgilendiririm. Yatarsa da zaten burada size duyuru yapıyorum. Alan var mı diye. Onlar da oradan işaretliyor, oy veriyor. Oradan da takip edebilirsiniz. Kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Ve bir takım arkadaşlarımız da yorumlarda ben bu vakıfta çalışıyorum, bana tarih verildi, şurada yatacak diyerek insanlara lütfen mağdur etmesin. Daha Türkçe konuşmayı, Türkçe yazmayı bilmiyorsunuz. Vakıfta çalışıyorum diye yalan uyduruyorsunuz. İnsanları mağdur ediyorsunuz ve bize de insanları kandırma diye yorum yapıyorsunuz. Gerçeklikten uzak şeylerle siz insanları kandırmayın lütfen. Yaptığınız ayıp. Her neyse, devam edelim açıklamaya. Destek 12 ay boyunca sürecek. Bakın burada görüyorsunuz, haberi görüyorsunuz, açıklamayı.
Destek programı kapsamında gerekli şartları karşılayan ihtiyaç sahibi hanelere bu destek sunulacak. Haneler 12 ay boyunca düzenli, süreli olarak destekleyeceklerini Bakanımız Derya Yanık belirtmiş. Hanede kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin 1/3'ü yani 1833 TL'nin altında olması durumunda dahil olunan gelir aralığına göre haneye aylık 450, 500, 550 veya 600 TL olmak üzere destek vereceğiz. Şartların sağlanması halinde verilen destek yıllık 5400 ila 7200 lira arasında değişecek diye konuştu. Desteğe tüm kesimlerde dahil edilmiş. Bu kesimler şu şekilde arkadaşlar. Desteğimizi hayata geçirirken faydalanıcı yelpazesini oldukça geniş tuttuk demiş. Bu doğrultuda Türkiye Aile Destek Programı'na hanede yaşayan, sayısı fazla olan, düşük gelirle çalışan, emekli ve emeklilerimizin dul ve yetimlerini de dahil ettik. Genel şartları taşımaları ve hanede kişi başına düşen aylık gelirin net asgari ücretin 1/3'ünden az olması şartıyla SSK, Bağkur, emekli sandığı emeklileriyle bunların dul ve yetimleri faydalanabilecek. Yine genel şartları taşımaları ve hanedeki kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin 1/3'ünden az olması koşuluyla özel sektör çalışanları, esnaf, sanatkar ve diğer çalışanlar da desteğimizden yararlanabilecek diye bir açıklama mevcut. Bu açıklamayı sizlere yorumlar kısmına, açıklama kısmına bırakacağım. Ve Twitter'dan da bakanımız açıklama yaptı. Bu şekilde oradan da bakabilirsiniz. Resmi web sitesinden, resmi Twitter adresinden bunlara göz atabilirsiniz. Evet, genel açıklamalar bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Video biraz uzun oldu ama detayları anlatmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.